Baran. Oğlum benim, aslanım, koçum. Haydi. Haydi bakalım.
Buradayım. Gel. İlk mi? Tamam. Gel.
Başım çok ağrıyor Azofele.
Kendal'dan mı çekiniyorsun? Pek bir övünüyor seninle.
Acıktın mı koçum? Bir cartlak ziyafeti çekek mi ha?
Anam yemeğe bekler.
İyi o zaman eve gidek. Hoşuna gitti mi lan? Utanma lan, utanma. Gören de işini bitirmeden çıktın sanır ha. Çöz bakalım iki, çöz. Haydi atla.
Aldın mı kitaplarını?
Hı, aldım. Ama hepsini almaya yetmedi param.
İyi, soran olursa bu kadarına gücümüz yetti dersin.
Abla bu tekne bize mi gelmişti?
Ha. Benim çalıştığım tarlanın sahibi Kendal Bey. Sağ olsun o uğramış. Çok düşünür işçisini. Böyle arada bir erzak merzak bırakır.
Ne iyi adammış.
Ya öyledir.
Melek, sen mi yaptın bunu?
Evet abi.
Belli. Anamınkiyle bacımınkinin tadı bambaşka oluyor ha.
Seninkilere de öğretirim ama insan içinden gelecek böyle şeyler.
Asım, yesene lan, seversin sen.
Emine, al bunu içeride yesin haydi.
Baran, otur sen, yemeğini soğutma.
Kendal, oğlum niye böyle ediyorsun? O senin kanın, canan.
Ya ana, oturttunuz bizi sofraya. Hani nerede yemek? E tavuk dedin.
Anam mutfakta yalnız. Gecikir tabii.
Emine abla iki canlısın sen otur dediydi.
Ha, kıymatını bil. Kimse üstüne kuma geleni böyle hoş tutmaz. Benden beş tane köy çıktı, hiç bu kadar nazlanmadım.
He vallahi. Sanki bana oğlan doğuruyormuş gibi bir de kraliçelik bekliyor. Yaşa be deysem kızı.
Güzel anam. Yine en sevdiğim yemeği yapmışsın.
Afiyet olsun oğlum.
Kendal'ım, yarın Murat'ım geliymiş.
Heh. Öyle mi? Yine ne isteyecekmiş kıymetli oğlun? Narin, sana dedi mi? Niye geliymiş?
Yok abi bir şey demedi. İki aydır aramadı.
Yahu hadi işi düşmedikçe bizi aramıyor. Şu zavallıyı arada bir yoklaması gerekmez mi? Dur sen dur. Hele bir gelsin, ona iki çift lafım var. Ana, sakın araya girme, kalbini kırarım ha.
Oh. Biz de ana oğul burada yeriz. Bak temiz havada mis gibi.
Ba babam, babam istemiyor beni.
Hiç öyle şey olur mu oğlum? Hiç et tırnaktan ayrılır mı? Sen babanın tek er evladısın. Soyun hükmüsün. Baban seni kendi canından daha çok sever. Kim dediyse sana yalan söylemiş. Kıskanmıştır seni. Sen inanma. Gönül bağlama. Aslanım benim. Hadi. Ye bakayım.
Hep aynı terane. Biraz daha bekleyelim diyorlar.
Hayır, bize satmayıp kime satacakmış fıstıkları? Heder ederler, heder. Neyse, kendilerine bırak. Hiç ses etme. Nasılsa kimse bizim kadar para vermez. Tıpış tıpış gelirler.
Tamam Kendal abi.
Amca!
He koçum.
Bana ne diyeceksin? Okula da göndermedin beni.
Senin okulun bura koçum. Öğretmenin de benim. Orada öğrendiklerini boş ver. Bak yine yatırdı batırdı bütün işler. He. Al sana dersin alası. Get Antep'e tahsil et gel bunu.
Peki amca.
De haydi göreyim seni. Aslanım benim be koçum.
Kendal abi.
Heh.
Sen Semihlerin senedini mi verdin çocuğa?
Evet.
Abi hırpalamasınlar sonra çocuğu. Daha geçen ayın tahsilatında hırgür çıktı.
Bülent, dövüle dövüle dövmeyi öğrenirsin. Bizden sonra o. Şimdi öğrenmezse hiçbir zaman öğrenemez. Hem sen merak etme. Ben eşeği sağlam kazığa bağlarım. Çay söyle bana.